Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi bugün bir çok iptidai bir denemesiyle başlattığım bazı deney tasavvurlarından bahsetmek istiyorum bu akşam. Şimdi akışkan maddeler ki bunların belli şartlarda akışkanlığının azalıp koyulduğunu, daha katı halli bazı hususiyetlere haiz olduğunu sezerek biliyoruz. Mesela bugünkü denemede sunduğum balın oda ısısındaki halini az çok biliyoruz ama oda ısısından onu mesela bir buzdolabında soğutarak ısısını aldığımızda eksiltilmiş bir ısıyla o vaziyetindeki halini akışkanlık özelliği itibariyle mukayese ettiğimizde göz kararı olarak ben şunu gözlemliyorum ki ısısı azaldıkça bal maddesinin akışkanlık özelliği azalıyor. Ama bu henüz göz kararı yapılmış alelade bir gözlem. Şimdi bu veya bir hipotez. Şimdi bunu nasıl deneyebilirim? Ve bu deneyi nasıl müteaddit defalar tekrarlanabilir? Aynı şartları mümkün olduğu kadar sağlayarak, ölçülebilir kılarak tekrar edilebilir deneylerin belli ölçüdeki kütleyi oluşturan maddelerle kontrol edilerek yapılmasını nasıl sağlayabilirim? Şimdi benim zihnimi kurcalayan araştırma sorularım bunlardı. Tabii balın yanı sıra yine akışkan olup da bunlarla beraber denenebilecek maddeler. Mesela su yahut da suyun çeşitli renkteki diyelim ve terkipteki çözeltileri olabilir. Mesela her yerde kolaylıkla bulunabilecek bugün şalgam suyu var ki şalgam suyunu kullanarak renkli olduğunu ve çeşitli su ilave ederek renginin dönüştürülebildiğini düşünerek sunum açısından fayda sağlayabilir. Mesela şalgam suyu kendi renginin parlaklığı gün ışığında muhtemelen renk verir ve dolayısıyla mesela bir oyukta veya bir yiv diyelim, bir yivde akarken onun akışını tespit etmemiz ve görüp göstermemiz kolay hale gelir. Halbuki suyun mesela bir yerdeki akışı kolaylıkla ayırt edilemeyebilir. Benim buradaki ölçütüm bir de bunun görselliğinin anlaşılabilir olması. Şimdi zeytinyağı tabii sarı rengiyle, bilhassa sarıyla tezat oluşturabilecek zemin ve ortamlarda görülebilir, gösterilebilir. Onda kendi yoğunluğu var. Su, zeytinyağı, şalgam suyu, su ve bal. Ve balın iki cinsini düşünüyorum. Normal oda ısısındaki bal ve buzdolabında mesela bir gece boyunca dinlendirildikten sonraki haliyle akışkanlığı azalmış bal. Yalnız tabii bu maddelerin netice itibariyle deneneceği ortamın ya bir eğik düzlem veya bir yiv ortamının diyelim, yivli bir hacımın netice itibariyle bir sabitliği teşkil etmesi lazım. Akışın parkuru diyelim. Akışın parkuru sabit ölçülü ve sabit ölçekli kılınmış olacak ki ve oraya aktarılacak olan muhtelif özellikteki maddelerin deneme ölçüleri veya kütleleri sabit ölçüde olacak ki belli bir hacımı ihtiva edecek ve sabit duracak ve belli ölçüde akışa müsaade edecek ölçüde dahi olsa bir meyili olacak. Bir deney ortamına bunlar aktarıldığında, yani döküldüğünde o ortam içerisindeki veya yivin içerisindeki akışları ve süreleri hangi mesafeleri mesela hangi sürelerde kat ettikleri tespit edilebilir, görülebilir, gösterilebilir olsun. Ayrıca bu harekette o yiv tertibatına mesela işlenmiş bir ölçekle mesafeler işlensin ve mesafelerle süreler kıyaslanabilir ve kolaylıkla görülüp gösterilebilir olsun. Şimdi aynı ölçek ve aynı platform kullanılarak ölçüsü aynı olacak ama muhtelif mahiyetteki akışkanlar bir hazneye mesela dökülmek suretiyle denensin. Ve bunlar mesela filme alınarak mukayese edilsin. Bence çok ilginç bir şey olur diye düşündüm. Şimdi tabii evvela böyle bir şeyin yapılabilmesi için şartlar nedir diye düşündüm. Şimdi maddelerin deney malzemelerinin diyelim alınması ve hazır edilmesi gerekir. Baktım mutfağa, bal azıcık kalmış. Balın belki marketten alınarak hazır edilmesi gerekir. Zeytinyağı epeyce var. Su tabii var. Belki şalgam suyu alınarak deney malzemesi çeşitlendirilebilir. Bunları neyle ölçeceğim diye düşündüm. Ölçekli bir kap var. O herhalde işe yarar. Ölçekli kap da olunca artık buradaki şartlara göre hangi ölçüde, mesela mililitre ölçüsüyle ne kadar dökülecekse önce onun iptidai bazı denemelerini yapmam gerekebilir. Şöyle düşündüm. Eğik düzlemi nasıl teşkil edebilirim? Öncelikle kepçenin sapının yivli olduğunu tespit ettim ve yaptığım bazı iptidai denemelerde tencerenin kepçesinin eğik düzlem haline getirildiğinde sapına işlenmiş yivinden sıvının aktığını gözlemledim. Ve tabii bu eğer istihdam edilirse o eğik düzlemin meyili ayarlanabilir. Dolayısıyla eğik düzlemin eğiklik açısı kontrol edilebilir. Böyle bir imkan da var. Ama ondan sonra dedim ki kendime, ya ona da gerek yok aslında. Zaten burada mermere işlenmiş bir ve anlaşıldığı kadarıyla kalem konulsun diye, kalemler düşmesin diye yapılmış bir yiv var burada. Mermere işlenmiş. Onu denedim. Azıcık su dökerek suyun oradaki hareketini ve o yivin içerisindeki çeşitli parçacıkları suyun moleküler çekim kuvvetiyle içerisine almasını ve böyle bir içerisine aldıkları parçacıklarla beraber gıdım gıdım kımıldayan hareketini gözlemledim ama hem henüz ciddi anlamda denemelere başlamadım. Çünkü bunları ben iptidai olarak gözlemlediysem dahi henüz mesela bu yivin, şuradaki yivin bir ölçeği yok. Bunu ölçeklendirmek mümkün. Onu düşündüm. Dedim ki bir başlangıç noktasını kabul ederek ve döktüğüm sıvının akacağını düşündüğüm istikamete doğru sıfırdan başlayarak mesela birer santimetrelik fasılalarla veya yarım ölçüleri de işaretlenerek kurşun kalemle şuraya yazılarak işaretlense ve öncelikle tabii güzel bir cifle temizleyerek hazır edilse ve başlangıcı işaretledikten sonra başlangıçtan önceki kısmı da bir yivin hacımı ihtiva ediyor. Bir oyuk hacımı. Oraya dökülmek suretiyle belli ölçüdeki çeşitli deney sıvıları diyelim ya da akışkan maddeleri Buradaki zeminin hafif ölçüde, çok hafif, belli belirsiz denilebilecek, ne kadar bilmiyorum derecesi nedir. Bir meyil olduğu şuradan belli ki suyu şuradaki yive döktüğümde suyun aktığı gıdım gıdım da olsa hareket ettiği bir yön vardır. Bu yöne doğru değil, bu yöne doğru mesela akmaktadır. Şimdi ben buradan buranın zeminin tam bir su terazisi seviyesinde olmadığını istidlal ediyorum. Hafif, çok cüzi ölçüde bir meyil vardır. Şimdi ben bunu deney amaçlarım açısından kullanabilirim. Dolayısıyla zaten eğik düzlemimiz yivli bir ve mermerden yapılmış mukavim ve rengi itibariyle gün ışığında bilhassa diğer sıvıların rengiyle tezat teşkil ederek deneyin görselliğine de katkıda bulunabilecek bir özelliktedir. Şurası. Şimdi ben eğer şöyle düşündüm. Deney malzemelerini hazırlarsam her biri elimin altında bolca bulunabilir olursa burayı şöyle bir silip temizlersem ve ondan sonra sildikten sonra kurşun kalemle ölçeklendirirsem ve uygun şartlar oluştuğunda gün ışığı burayı aydınlattığında ve şu kamera tertibatında sabit bir konuma ve burayı çekecek bir konuma ayarlayabilirsem bu deney herhalde yapılabilir. Deney olmasa bir deneme yapılabilir diye düşündüm. Tabii mesela ne denenebilir burada? O sıvıların hareketi ve süratleri denenebilir. Sürat, sıvıların içerisine bazı parçacıkları nasıl çektiği veya ittiği gibi şeyler görülüp anlaşılabilir. Bunların mesela bal olduğu durumda balın oda ısısındaki akışkanlığı ile ve süratiyle soğutulmuş balın aynı şartlarda denenmesi mümkün olur. Su ile zeytinyağı denenebilir vesaire vesaire ve bunların aslında bir yerden bir yere varışlarının süreleri ölçülebilir ve bir ölçekte ölçülerek bunların hızları mukayese edilebilir.